Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss. Sipping lean, big paper holding. Like a
Merhaba arkadaşlar, bugün Osman'la birlikte Human oynuyoruz. Osman kendini... <laughs> La oğlum dur ya.
Gel ne olur gel hadi.
Baba ne yaptın bir selamlaşak, dur dur.
Hadi gel.
<laughs> Oğlum götürme.
<laughs> Şuna bak hadi gel.
Bak bırakmam.
Bırak lan beni.
Vallahi bırakmam. <laughs> Bırakmam. İki elimle tutar.
Ne olur bırak. Bak <laughs> bak geliler diyor.
Allahu Ekber.
Aşağı atma lan. Gidelim gel.
Oğlum biz şimdi ne yapacağız?
Ne bileyim oğlum, atlayacağız herhalde şuradan ya. Daha falan diyordu ya.
Atlayalım baba. Anam.
Hadi sene zaten kafam baba nasıl atlıyor hele hele.
<laughs> Dur dur geldim.
Ağzını aç çiçek.
O, oğlum ya düştüm ya, neyse. Devam et.
Lan geri çıkma, şurada yeri var.
Hani nerede var?
Arkada.
Evet tamam. Çıkarız baba, ayıp ediyorsun.
Dur dur seni çekeyim mi?
Dur kardeş, elini tut da çek, dur. El atıyorum bak. Tut. Sana oğlum, tutsana.
Mı?
Tutsana lan. Çek. Tutsana oğlum. Çek çek.
Çekeyim mi?
Benim kafadan tut da çek. <laughs> Lan nereye gidiyor?
Ana böyle düştü.
Dur dur ben çekeceğim.
Atlasana oğlum abi. Heh.
No. <laughs>
<laughs> Hareketler.
Dur sana sıkıyor. Dur dur dur.
Hop.
Baba baba baba.
Hop.
Adam karakter yap. Oğlum ya vallahi.
<laughs>
Tut elimden tut Allah aşkına. Oo, dur tekleyeceğim dur.
Nasıl çıkıyor? Baba baba.
Dur dur. Hadi hadi.
Üstüme tırman. Tırman tırman.
<laughs>
Bak. Baba. <laughs> Bırak lan beni.
Oğlum bir dur, bir dur oğlum ya. La gel gidelim şöyle gel.
Lan bir yukarıya bir tırmanayım ben.
La bırak yukarıyı, gel gel. Yukarıda bir şey yok ki oğlum. Hey la yukarı çıkıyormuş.
O zaman da gidelim. Beni niye bıraktırdın?
Oğlum.
Gel. Ne olur gel.
Geliyorum bekle. Aha şuradan çıkar, dur dur buldum ben.
Haydi. Ya oraya çıkmıyor ya. Bir saat uğraştırıyor.
Çıkarım oğlum ben, dur bekle. Bak şimdi iyi izle. Baba atla atla Allah bak. Baba.
Olmadı mı?
Ya, olmadı ya. Hadi la çık la.
Ah ah. Nasıl düştük lan orada?
Oğlum çok şey yapmışlar ya.
Antırdaki gibi gideyim diyorum da olmuyor.
Olmuyor aynen.
Taraftan atlama bak, atlanmaz zor atlan.
Aa, düşüyordum lan. La.
Dostum seni mi bekleyeceğiz burada?
La oğlum.
Bakın kafamız nasıl güzel.
La, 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 tut elimden tut lan. Son anda tuttum.
Değil mi lan?
Vallahi son anda tuttum.
<laughs>
Şşt, tut la tut vallahi bak. La gel de tut lan.
Neredesin lan?
Oğlum bir daha bir daha uğraşmayayım ya. <laughs> Gel gel. Bak el atıyorum sana. Şu elimden tut. Tuttun mu? Bırakıyorum. Allah belanı versin.
Lan aşağı niye çekiyorsun sen beni?
Aha çıktım. Vallahi çıktım. Dur dur beni tekle tekle beni.
Anasını
İtekle tekle.
<laughs> Ama ben şuradan sen oraya çıkarsa ben atlar gelirim ne olur.
Ay senin ya. Oğlum ya burayı böyle biz... Oğlum ne saçma bir şey yapmışlar ya.
Bu kim lan böyle?
Yürüyüşe bak yürüyüşe Allah aşkına.
Bırakın lan beni. Bırakın lan döveceğim.
Oğlum bak.
Hadi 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 go be go be.
Adam bildiğin counter şey yapmış ya.
Hadi aynı Counter'dayım gibi hissettim kendimi ya.
Oğlum nasıl atladın oradan ya? Tut elinden ya. Ya kardeş vallahi.
Ne düştün lan?
Oğlum onu da.
<laughs> Bak orada nasıl ilerledim.
Oğlum bak bu sefer.
Ben de düştüm ya.
Sen de mi düştün?
Gel gel bak. Ne buldum bak bak bak.
Ne buldun?
Gel gel.
Kardeş şu ucundan da ben tutacağım, bekle dur. Şuraya yaslayamayız mı? Dur. La dur la dur dur tutayım dur.
<laughs> Nasıl
Dur.
hareketler oğlum.
Hadi. <laughs> Şuraya koyak, gel gel.
Nereye?
Kardeş şuraya koyamaz mıyız?
Kaldır.
Kalkmıyor la.
Ne kadar.
La <laughs> Oğlum niye bıraktın la?
Gel gel. Türk'le bak gel gel. Gel gel.
Baba ben bir şey buldum, bir şey. Şu altına sen gir hacı. Altına gir. Aha.
Ha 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 oldu.
Aa, baba.
Vay vay vay. Vay vay vay.
La la. Dur biraz çekeceğim, bekle, çekil oradan. Çekil oradan, çekil. Az bir şey çekeyim şöyle. Çekil.
Oğlum onun yerine direkt şuradaki duvara yaslasana.
Aha. Oldu oğlum. Nasıl ama?
Sen bana gibi gidiyorsun.
Yeah. Oo, tahtayı düşürdün hacı.
<laughs> Gel şuradan.
Oğlum bak.
<laughs> Tutacaktın da daha kaçtın.
<laughs> Aynen. Baba geçti. Baba geçti. Oo, buradan nasıl?
Oo.
<laughs> La dur dur, bırak bir bırak.
Bırak.
La bırak la.
Tamam bıraktım, sen geliyor peşimde.
Orada ne var oğlum? Oraya nereye gidiyorsun?
Ne bileyim lan, buradan belki bir şey vardır diye geldim.
Orada bir şey yok hacı. Aha şuradan çıkarım bak ben. Çekil de bir çıkayım.
<laughs> Lan
Oğlum ya.
hareketlere bak.
Oğlum nasıl çıkacağım ben ya?
Zıpla oğlum.
Aha çıktı la. Vallahi helal olsun la. Oğlum ben beni çeksene.
Nasıl çıkıyorum la ben? Ben de bilmiyorum ha. İki eline tut lan, iki elinle, iki elinle. İşte uzun tuşuna da bas. İki elinle tut.
Tutuyorum kardeş.
Yukarıya doğru bak. Yukarıya doğru bak. Çıkıyor. Ama dostum.
Aha aha çıktı la. Çıktı la.
Çıkıyor. İki elinle tutun.
Aynen aynen.
Vay helal. İşte bu. İşte bu.
Hadi la. Aha çıktı la. La, la, la.
Helal işte bu.
Hadi lan hadi. Hacı o ne lan o sarı paket?
Hadi şuraya atlayabilir miyim ki ya?
O sarı paket atlayamam. Vallahi atlayamam.
Bu video izletiyor lan. Ne videosu? Bir video izlesene be hacı.
Neyse.
Bak.
İzleyelim hacı.
Bak arkanda.
Hacı.
Bak izle.
He, iki elinle çıkabilirsin diyor.
Çıkmak için kenarı yakalamadan önce zıplamak lazım diyor.
Aynen aynen, iki elinle çıkabilirsin diyor bak.
He, ellerini kaldır diyor bak.
Atlayıp da iteleyeceksin.
Yok, atlarken ellerini kaldırmış ol diyor.
Aynen. Aynen aynen. Neyse.
Aa!
Vay.
<laughs> Hele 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 hele. Hele hele bak.
Vay.
Aynı şey gibi la, böyle gibi. O ne biçim lan?
La dur. <laughs> La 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 çekil la çekil la la çekil la çekil çekil.
Bakın la be. Bakın gelin. Ya,
La çekilsene.
gel lan.
La
Aa! Aşağı niye atlıyorsun sen ya?
la yapacağın işe tüküreyim ya.
Ayıp la vallahi ayıp la.
Oğlum ya sen yaptın.
<laughs> Sen de mi düştün? Sen de mi?
Dur dur çekil. Kendim zorlanıyorum ana satayım bak bak.
Vay vay.
Baba alıştı ya. Vallahi alıştı. Aha buradan nasıl çıkacak? Ağzına tüküreyim. Niye bıraktıysa. La bırakma la. Hadi la hadi la.
Ne olur gitme buraya gel.
Dur ben bir çıkayım ondan sonra gel. Bekle dur. Hadi la. Gel. La la la. La düşüyordum.
<laughs> Öbür tarafa mı gidiyordun?
Kardeş biz çıkıyoruz. Aha burada tren vagonu var la.
Lan!
Düştün mü la?
Ya oğlum ya.
Hacı ben çıktım la, neredesin?
Beni vur. Ben kaldım.
Oğlum bu neredesin bakayım. Oğlum.
Tam aradayım la gözük.
Aa gördüm gördüm.
Aman bir daha çıkak.
Hadi hadi. Burada bir şey var. Dur şu tren vagonunu çekeyim ben. Çek baba çek baba çek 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 çek. Bırak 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 bırak.
Oğlum artık proflaştık la.
Aynen. Ana bu aradan nasıl geçeceğiz la biz? Aa geçmiyor lan.
Geliyorum.
<laughs> Oğlum geçmiyor lan. Aha şuradan çıkarım.
Bekle la, hemen zevkini almışsın bak.
Dur oğlum dur la dur. Bir şey yapamadım ki zaten. Örümcek adam ya mübarek.
Aha geldi. Varol. Tutayım mı la elini?
La, dur şunu kaldırayım eller. Hop.
Oba. Vagonu çektim hacı bak gel gel yanıma gel.
Helal işte bu.
Gel bir gel. Şu aradan nasıl geçeceğiz la biz? Vagonu iteledim ta oraya kadar anca gitti. Öbür taraftan mı iteleyeceğiz ki?
Bak bence şöyle yapacağız hacı.
İtele bir oradan bakayım.
Senin üstüne çık bak onun.
Dur.
Hacı, oradan değil oradan değil. Karşıdan karşıdan bak. Duvar var ya.
He he doğru doğru. Doğru diyorsun. Dur.
Oğlum ben buradan geçiyorum da gerisi gelmiyor.
Dur dur.
<laughs> Buranın üstüne çıkacağız.
Gel gel. Oo baba. Manzaraya bak.
Harbi mi diyorsun?
Lan atlayak mı la? Ana atlama atlama. Ana biz buradan nasıl geçeceğiz la? La dur la dur.
Aa şurada şurada.
Oğlum.
Hop.
Oo. <laughs> Baba ne yap biliyor musun bak? Bak taktiği söyleyeyim mi hacı? Bir elini bırak. Bir elini bırak şimdi.
Ne?
Bir elini bırak. Bir elini bırak. Öbür elini yukarı at. At şimdi o elini boş.
Dur dur hızlanayım.
Aynen aynen. Boştaki elini yukarı at. Hadi. Hadi la. Şimdi öbür elini at. Vay. <laughs> Adam ya bir.
Şş, va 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 va.
Oğlum çekil de atlayabileyim mi lan? Atlar mıyım? Oğlum bence oradan değil bak.
Atlarsan üstüme atlarsın dur lan. Oğlum ben daha çok aşağı gidiyorum ha böyle.
Senin vagonun aşağı düştüm ya.
İşte gidiyorum bir şey demeden. Na tam <laughs> yanına düştüm lan.
Oha! Nasıl oluyor la o? Tekrar düşebiliyoruz mu?
Ne bileyim. He.
Gel la gel şuradan deneyek gel. Oha biz buradan 80.
Nasıl?
Aa yanına düşüyorum la ciddi ciddi.
He.
<clears throat> Hacı o zaman bence yukarı çıkacağız bak gel.
Dedim oğlum yanıma düşüyorum. Atla lan hadi lan.
<laughs>
Hadi lan.
Dur la geliyorum arkandayım. Gel gel. O nereye gidiyorsun? Oraya mı gideceğiz? Ana orada ip var hacı.
Uuu, ne bileyim hadi.
Doğru dedin. Aha kaldım anasını satayım ben.
Aa acı.
Vallahi ip var orada. Değil mi?
Aa.
Bekle geliyorum bekle hiçbir şey yapma.
Pa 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 pa.
Geliyorum bekle aşağı düştüm la.
Uuu.
Hacı ipi bana salla.
Sana sallayamam. Ucu başka yerde.
Hacı buradan nasıl çıktın la?
Gitmen lazım hadi ya. Yukarıya doğru bak. Aynı şekilde işte.
La la la. Oğlum la çıkamıyor la.
La, fare yukarı doğru kaldır la.
La kaldırıyorum kaldırıyorum da.
Ha çıkıyorsun ya. Yukarı doğru. Tut hacı tut.
Hacı ikimiz tutunak.
Ucundan tut.
Dur bekle.
Öyle yapacağız lan zaten.
Hadi.
Tuttun mu?
He he.
Hadi.
<laughs> Allahu Ekber. Attı amına koy.
Allahu Ekber.
Hacı dur dur. La.
<laughs> Demedi la.
<laughs> Oğlum ya. La oğlum bana.
<laughs>
<laughs> Bu iş böyle olmaz.
Hadi ikimiz de tam ucundan tutunmamız lazımdı.
Ya oğlum tam ucundan tutunacağım bak, ne yapacağım biliyor musun? Bak bekle dur, taktiği vereceğim ben sana.
Hay senin ya. Vallahi diyorsun. Hadi bence ne yapacaktık biliyor musun? İki kişi bir kişi geçecekti. Oğlum ya. Oğlum ya bu vagon da var ya. La oğlum geçemedik ya. Keşke başka girmeseymişiz lan bunlar. Vallahi billahi. Ya oğlum ya. O kadar girdim. Ya oğlum ben niye böyle yapıyorum ya?
Hadi burada bir şey var ama o tahtayı yeri mi getirsek ya? Çok sıkıntı oldu tahta.
Hacı o tahtayı getiremeyiz biz. Bak karşıda bir demir gibi bir şey var. Baksana, inme aşağı. Şu tarafa bak.
Zaten yok yok ona baktım da onu tahtayla neyim kırma şansımız yok mu böyle çevirip falan?
Sen oradan yukarı çıkmaya çalışsana, orada bir şey var mı? Baksana bir. Çıkabilir mi?
Nasıl çıkıyormuş? Aradan çıksan dur bak. Allahu Ekber.
Dur bekle geliyorum lan. Oğlum oraya niye indin lan? Oradan, gerçi oradan çıkacaksın değil mi? Ya oğlum ben buralardan hiç atlayamıyorum ya.
Oğlum oyun bize şaşırtma yapmış la, buradan gidiyormuş. Aa buradan la buradan.
Dur geliyorum geliyorum bekle.
<laughs> Burada ne var la? Bir delik var la. Oğlum örümcek mörümcek olmasın la burada. Şşş, bak bak bak. Mevzu çok güzel burada, gel.
Ana.
Gel gel takip et beni.
<laughs>
<laughs> Gel gel. Gel gel. Hacı sağ mı sol mu?
Dur dur dur.
Sağ mı sol mu?
<laughs> Hacı gel gel.
<laughs> Sağ mı sol mu?
Dur dur.
Sağ mı sol mu lan?
Dur oğlum şu sola bir gidek gel, orada bir şey var la. La gel gel yanıma gel bir gel.
Ora kapalı kapalı. Ben de aynı oradan geldim ya.
Kapalı mı? Tamam o zaman. Oraya mı gidiyoruz?
Tamam. Ne bileyim ha gel.
Hacı bir şey çıkmazsın.
Sıçarsa sıçarız altımızdan ha.
Oğlum burada bir delik daha mı var?
Oğlum bura ne la? Oğlum kaybolmayak.
Dur bekle dur.
Burada bir şey var.
Aha dur onu ben bir çekil de bakayım bir.
La bu. Bu ne la? Al bakayım.
Aldım. Aa ışık la.
Sen de onunla ışık.
Yeşil ışık. Arkandan bir şey gelmez değil mi? Aa şurada bir tane daha var. Dur onu da alayım dur.
Sahilini at. Oğlum oyun kastı la.
Lan nereye gidiyorsun la?
La la kaydı gidiyor la bu.
Oğlum gelsene. Işığa gel ışığa.
Gel mal. Aşağıdan gideceğiz herhalde. Yukarıda bir şey yok.
Gel bir gel yanıma gel be oğlum. Bura daha gidiyor lan. Oğlum yeşil ışık ya bu da ya. Aha la bura aşağı doğru indi. Gel gel. Işığa gel ışığa bak.
Dur.
Yeşil ışığa gel.
Dur lan.
Oğlum gölgene bak la, çok değişik geliyor la.
<laughs>
Aha la burada bir şey yokmuş. Ben de burayı san. Aha düştü la. Elimden düştü la, bir dakika la. La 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 çekil la. Hadi gidelim. La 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 gidiyor la bu.
Dedim ya oğlum kaydı gidiyor diye. Oraya baktık ya.
Hadi.
Sol sol sol.
Allahu Ekber. Şuradan mı?
La gel. Ha, burada da var. Dur onu da ben alayım.
Sahilini al. <clears throat> Bunlarla bir şey yapacağız belli ki. Gel.
Ben öyle. Burada bir şey yok.
Hacı bura kapkaranlık. Önüme geçsene. Oha! Nasıl çıkacağız lan biz buraya?
Hayda.
<laughs>
Merdiven mi lazım?
Hacı. Bak bekle sen burada. Bekle. Bak bekle bekle. Ben bir şöyle dolanıp geleceğim. Buradan ayrılma. Bekle dur.
Mal bari ışığı alsana.
Dur dur geliyorum. Beklesene oğlum orada. Niye geldin la? Şunu kıracağız.
Neredesin ya? Heh.
Ana ışık kaldı diyecek.
Ne bileyim.
Nasıl geçeriz biz burada?
Bence o tahtayla işimiz var ya.
Hacı o tahtayı istesen de yukarı çıkaramazsın.
Yok.
Ciddi diyorum çıkaramazsın. <clears throat>
Dur nasıl çıkartacağız o zaman bunu?
İtele. Aha. La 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 çık la çık çık.
<laughs>
Çık hadi çık çık. Çık la.
Nasıl çıkacağım lan?
Oğlum çık öyle sağ elini bırak. Yukarı. La Allah belanı. Hadi.
Dur.
Bak ben böyle duruyorum hadi. <laughs> Çıkmıyor oğlum.
Bırakın lan.
La yavaş yavaş oğlum.
Bırakın.
Ne yapıyorsun lan? Dur dur.
Çık dur.
Çık.
Hacı var ya birimiz çıksa var ya. Bak oğlum destekli çıkar. Bak sen o zaman sen öyle dur. Bak gel yanıma gel gel. Gel yanıma bir.
Dur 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 dur. Bir saniye. Bir saniye bekle.
<laughs> Konsantrasyon diyor. <laughs> Onu yapamam hacı.
Bak.
Vallahi mi diyorsun?
Harbi diyorum bak.
Hadi la. Vallahi yaptın la. Şimdi çekil de ben nereyim?
Oğlum niye tutmadın oğlum?
Dur bekle dur.
Allahu Ekber.
Oğlum çekil lan.
Ya.
Çık çık he. Oğlum bak benim böyle durmam lazım. Tamam mı? Sen üstüme çıkacaksın. Hadi.
Öyle dur.
Aha.
Hadi sen sağ ortala mı orayı?
Tamam dur o zaman. Çekil.
Dur dur hacı. İlk önce öyle dur. Öyle dur ilk önce.
He tamam hadi.
Bak şimdi kalk.
Hadi. <laughs> El at oğlum bak ya el atsana ya.
Dur dur.
La oğlum la. <laughs> Ya el atsana oğlum ya. Tamam bak kaldırıyorum. Oğlum üstüme çık üstüme benden. Hadi tut benden. Bak üstüme çık. Hadi.
Hacı tutmuyor tutmuyor.
Bak benden tut benden benden. Ha tuttum iki elinle tut.
Ya.
İki elinle tut.
<laughs> Kafasına sıç.
<laughs> Tut iki elinle tut.
Dur dur. Oğlum bak niye tutmuyor lan? Ben kolu yolundan.
Lan oğlum. Tamam.
Kafadan tuttu.
Oha oğlum ne yapıyorsun ya?
Dur dur öyle dur öyle dur bakayım. Oğlum kafandan tutuyor bu senin ya.
Kafandan tutma hadi zıplamadan yap bak zıplamadan bırak. Bırak zıplamadan yap. Kafandan tutma ama. Lan dur oğlum kafandan tutma. <laughs> Oha.
<laughs>
Hadi. <laughs> Oğlum daha yeni yaptıydık ya. Vallahi yaptın ayıp ya.
Ana bir şey oluyor lan.
Ne oldu lan?
Yok değil.
Hadi sen çık ya. Sen çık da yap ben yaparım sen. Öyle dur. Öyle dur. Öyle çıkma öyle yukarı çıkma. Lan dursana kaldırsana beni. Kaldır lan.
Kalkmıyor lan.
Nasıl kalkmıyor oğlum?
Kalkmıyor. Kollarında derman kalmamış.
Yürü oğlum ya, biz onu almamız gerek. Gel.
Ya hacı
O işi almadan gitmeyek. Ne dur sen aldın mı? Tamam bir de gel.
orada hem hacı bence oradan çıkmayacağız ha, ben sana söyleyeyim. Oğlum bura nere? Oğlum biz
Oğlum sağdan çıkar.
<laughs> Oğlum biz buradan gelmedik.
No.
Aha gel gel.
Işığı bırak, ışığı bırak burada, ışığı bırak. Ana gözlerim ay bir şey oldu.
Vallahi Allah. Hacı bak ben sana diyeyim, onu oradan alamayız. Bak ta nerede kaldı bak.
Bak ben, bak aşağıda.
Hacı nasıl çıkartacaksın?
Şunu nasıl yapacağız biliyor musun? Bak beni dinle.
He.
Bence bunları tek tek bir yere birimiz koyacak, birimiz geçecek, birimiz koyacak, birimiz geçecek. Ne diyorsun?
Bana da öyle geliyor ha. Dur bekle o zaman dur.
Gel. At.
Atlama.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Aa, işte bu.
Bir dakika dur. Bu bölümü burada sonlandırak. Biz devam edelim. İkinci bölüme çekek onu da. Bekle dur.
Tamam.
Bana bak. Dostum bana bak. Dostum bana bak.
Dur.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Baba sarhoş. Kup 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 kup.
Aa!
<laughs>
Aa!